Esenlik olsun kardeşlerim. Tekrar Rabbin sözüyle karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz sevgili Atilla Sülekoğlu pastör bizimle olacak. Kendisini bekliyoruz. Değerli pastörümüzü.
Tahtın önünde bekleyeceğim, görkemindeyken ne söyleyeceğim, söyleyeceğim şu muhteşem tahtın önünde bekleyeceğim.
Hoş geldiniz sevgili Atilla Pastör.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim ben de. E, o şey yapabilir misin? Şu e, şey onu açabilir misin ki oradan ışık olsun? Çünkü e, burada biraz ışık problem var. Evet.
Tamam. Siz o ışık problemini hallederken ben de bir ayar yapayım.
Evet.
Ondan sonra açılış duasıyla başlarız.
Tamam. Hı.
Bir saniye.
Tamam.
Nasılsınız sevgili Atilla Pastör?
Hamdolsun, hamdolsun iyiyim. Siz nasılsınız? Geç kaldım.
Biz de, biz evet, ha, öyle mi?
Bir aksilik oldu. Bir, bir, bir aksilik oldu. Yani ben vaaz vereceğim şeyleri ben kendim yaşıyorum. Şimdi fark ettim ama. Ben kend-, her hafta öyle oluyor.
O zaman
Vaaz vereceğim şeyleri ben kendim yaşıyorum.
o çok güzel. O zaman o vaazınızın içinde onu anlatacaksınız.
<laughs>
Biz de zevkle bekliyoruz. Önce bir görüntüye bakmak istiyorum Atilla Pastör, bir saniye.
Evet.
Ee, sizin görüntünüze de.
Tamam.
Birazcık olsun geriye gitme imkanınız varsa geriye gidebilirseniz çok iyi olur.
Şöyle. O, böyle iyi mi acaba?
Bir saniye bakacağım.
İyi.
Bakayım. Ee, azıcık daha gitme imkanınız var mı? Ee, böyle şöyle daha doğrusu burnunuzdan aşağısı gözükmüyor.
Tamam.
Biraz kameraya indirip geriye gitmek gerekiyor.
Bir saniye. Şimdi nasıl?
Bir dakika. Ee, bende de biraz e, şimdi diğer telefondan bakarken bir dakika sonrasında yayın geliyor ya, onun için bakıyorum.
Ee, evet, gene tekrar e, burnunuzdan aşağısı pek gözükmüyor.
Evet. O zaman
Yani kamerayı birazcık böyle e, aşağıya doğru indirmeniz gerekiyor herhalde.
tamam, bakıyorum.
Evet, evet. Aynen bu şekilde.
İyi mi şimdi?
Evet, bu şekilde iyi.
Tamam.
Biraz daha iyi. Azıcık daha inseydi iyi olurdu.
Evet.
Gene <laughs> geriye doğru durduğunuzda biraz şey durdu.
Tamam.
Evet, birazcık daha indirmeniz gerekiyor sevgili pastörüm.
Tamam mı? Şimdi nasıl? Bakıyorum.
Evet, ben de bakacağım şimdi. Bir, bir dakika sonradan.
Oldu diyorlar. Oldu yazdılar ama.
Tamam. Biraz daha iyi oldu sanki gibi dur.
Hı hı.
Evet, birazcık daha iyi.
Evet. Hamdolsun. Herhalde iyidir sanıyorum.
<laughs> Evet, sevgili pastörüm şimdi iyi. Evet, şimdi iyi.
Evet.
Siz biraz geriye doğru böyle durabilirsiniz.
Tamam.
Ben şimdi açılış duası yapayım.
Evet.
Daha sonra sözü size bırakacağım. Şimdi güzel.
Teşekkür ederim.
Ya Rabbi İsa'm, sana hamd ederek, şükrederek önüne geliyoruz. Teşekkür ediyorum. Sen zamanı sağladın. Atilla Pastör geldi ve hizmetini yapmak için burada. Aynı şekilde biz de huzurundayız Baba. Ya Rab, ortamımızda senin ruhun olsun. Senin ruhun işlesin. Bugün bize Atilla Pastör'ün ağzından ne konuşmak istiyorsun babacığım? Sen bizlerin yüreklerini de hazırla. Atilla Pastör'ün ağzını meshet. Düşüncelerini sen yönet, yönlendir. Ve Rabbim ruhun bize bugün ne e, e, yüreklerimizde ve hayatlarımızda gerçekten öyle bir e, konuşsun ki biz de bu konularda ayık ve uyanık olalım diye ortamı ve Atilla Pastör'ü senin ellerine teslim ediyorum. İsa Mesih'in adıyla amin, amin ve amin.
Amin. Zaten dua ederken e, ne konuşacağımı söylediniz. Yani Kutsal Ruh, Kutsal Ruh size söyletti bunu zaten.
Ya. <laughs>
Dediniz ki ayık ve uyanık, ayık ve uyanık olalım.
Hamdolsun.
E, gerçekten de ayık ve ayık ve uyanık olma konusunda e, bir e, bir paylaşım yapmak isterim.
Amin, hamdolsun.
Aslında bu ayık ve uyanık konusu hani bizim bildiğimiz Matta'daki ayık ve uyanık konusu değil ama bir de Elçilerin İşlerinde bir konu var e, biliyorsunuz. O konuyu isterseniz biraz bir okuyayım önce. Ondan sonra hemen o, biraz o paylaşıma geçeceğim.
Tamam, buyurun.
E, Elçilerin İşleri yirminci bölümde şöyle yazıyor. yirminci bölümün başlangıcına itibaren okuyorum. Paulus kargaşalık yatıştıktan sonra öğret, e, öğrencilerini çağırtıp onları yüreklendirdi. Sonra kendilerine veda ederek Makedonya'ya gitmek üzere yola çıktı. O yöreleri dolaşarak imanları yüreklendiren birçok konuşmalar yaptıktan sonra Yunanistan'a gitti. Orada üç ay kaldı. Suriye'ye deniz yoluyla gitmek üzereyken Yahudilerin kendilerine karşı bir düzen kurması nedeniyle dönüşü Makedonya üzerinden yapmaya karar verdi. Pirosoğlu Veryalı Sopater, Selaniklerden Aristarchus ile Sekundus, Derbeli Gaius, Timoteus ve Asya ilinden Tikos ile Trofimos onunla birlikte gittiler. Bunlar önden gidip bizi Troas'ta beklediler. Biz de Mayasız Ekmek Bayramı'ndan sonra Filipi'den denize açılıp beş günde Troas'a gelecek, gelerek onlarla buluştuk. Orada yedi gün kaldık. Haftanın, şimdi aslında bölüm geliyor. Haftanın ilk günü ekmek bölmek için bir araya toplandığımızda Paulus imanlara bir konuşma yaptı. Ertesi gün oradan ayrılacağı için konuşmasını gece yarısına dek sürdürdü. Toplanmış olduğumuz üst kattaki odada birçok kandil yanıyordu. Eftihos adlı bir delikanlı pencerede oturuyordu. Paulus konuşmasını uzattıkça Eftihos, Eftihos'u uyku bastı. Uykuya dalınca da ikinci kattan aşağı düştü ve yerde yerden ölüsü kaldırıldı. Aşağı inen Paulus delikanlının üzerine kapanıp onu kucakladı. Telaşlanmayın, yaşıyor dedi. Sonra yukarı çıkıp ekmek böldü ve yemek yedi. Gün doğuncaya dek onlarla uzun uzun konuştu. Sonra oradan ayrıldı. Çocuğu diri olarak evine götüren imanlar bu olaydan büyük cesaret aldılar. Buradaki olay yani Paulus'un aslında üçüncü seyahatine gerçekleşiyor. İşte e, Yunanistan'dan nereye dönüyor? Tekrar Troas'a dönüyor. Yani Troas bugünkü Çanakkale'ye dönüyor. Orada e, bir kasabaya gittiğinde işte haftanın ilk günü dediği gün aslında bir pazar sabahı. E, imanlar ne yapıyorlar? E, beraber ekmek bölüyorlar ve Paulus tabii ki orada her zaman gittiği gibi e, her yere gittiğinde ne yapıyor? İşte paylaşımlar yapıyor, vaazlar veriyor ve burada da aynı şekilde e, bir kalabalık var e, ve kandiller yeniyor tabii ki o dönemde. Ve e, Paulus konuşmasını uzattıkça orada bir pencere yanında oturan bir genç var, bir delikanlı var ve bu delikanlıyı bir uyku basıyor ve ne oluyor? Bu, bu delikanlı orada e, pencereden ne oluyor? Aşağıya düşüyor ve e, onu işte orada e, telaşlanmayın diyor. Paulus üzerine dua ediyor ve bu delikanlı tekrar e, uyanıyor. Şimdi buradaki e, olay aslında bize neyi gösteriyor? Buradaki olay bizim e, ne kadar çok e, zayıf olduğumuzu gösteriyor. Yani tabii ki bu delikanlı orada e, bir kalabalık içinde tabii konuşması, Paulus'un konuşması uzadıkça uzadı ve ne oldu? E, o bir taraftan e, pencere tarafında oturuyor, bir tarafta e, dünyaya bakıyordu, dünya dışarıya bakıyordu ama bir tarafta kulağı yine Paulus'u dinliyordu. Tabii ki büyük ihtimalle bir sıcak bir ortam vardı ve e, bu delikanlıyı bir uyku bastı ve uyuyakaldı. <laughs> Yani uyuyakaldı. Bu neden söylüyorum? Çünkü ben de biraz önce tam aynısını yaşadım. Yani bu bazı ve on dakika geç kalmam, ben hayatımda ilk defa böyle bir şey yaşadım. İnanın size itiraf ediyorum yani. Ben e, eve geldim ama çok yorgundum. Bu, bugünlerde çok işlerim var. E, ve o işler o kadar yoruldum ki eve geldim, uzanayım dedim. Daha dedim e, elli dakika var yani sadece uzanayım. Orada bu arada vaaz, aslında ben de vaaz dinledim biliyor musunuz? Ben şeyi açtım. E, e, telefonumu açtım, böyle bir vaaz vardı, onu dinliyordum. Onu dinlerken yani bir beş dakikada ben nasıl uyuyakalmışım hiç farkında değilim. <laughs> Yani şunu gösteriyor bu. Bir, gözlerimi bir açtım, saat on geçiyor. Eyvah dedim. Eyvah dedim, ben nasıl unuturum, nasıl uyuyakalırım? Ve hemen tabii ki aç, açtım ve siz çıktınız. E, hamdolsun ama şunu e, söylemek istiyorum. Biz gerçekten de e, bir dakika bile, yani bir dakika bile yani göz <laughs> uyumamamız gerekiyor ruhsal olarak. E, tamam bedensel olarak da aynı şekilde. Tabii çünkü zayıfız, bedenlerimiz zayıf. E, bedenlerimiz yoruluyor. E, ve ne oluyor? Bu sefer biz bedenlerimiz zayıf düştüğü zaman belki kafamızdaki dünyasal problemler, bunları düşünürken biz e, Rabbin tarafını ne yapıyoruz? Rabbin tarafını biraz unutuyoruz ve ne oluyor? Biz, e, biz aslında daha çok Rab'be odaklanmamız gerekirken aslında ben de aslında uzandım, ben Rab'be odaklanayım dedim ama yani biz öyle bir dünyada yaşıyoruz ki yani her şey iç içe, dış dışa, ne oluyor? Bazen Rab, Rab ile daha çok zaman geçirmek gerekirken bir bakmışız daha biz günaha düşmüşüz ya da yani nasıl anlatayım ya da böyle bir problemler, ruhsal problemler ya da fiziksel problemler yaşayabiliyoruz. O yüzden e, her zaman e, burada uyanık olmamız gerekiyor. Yani şimdi buradaki olay da biraz aslında böyle. Yani tabii ki bu genç, buradaki genç belki daha benim gibi değildi yani. Ben e, daha belki biraz daha düşünceleri dışarıya dönüktü. Belki daha böyle yarı yarı şeydeydi. Yani biraz e, kafası, biraz düşüncesi vaazıydı. Paulus'un vaazı ama belki de biraz da kafasındaki düşünceler onu dış dünyaya, dışarıda olan olup bitenlere odaklıyordu. Ve ne oldu? Ee, biz yarım e, böyle olduğumuz zaman, ya içeride ya da dışarıda bir arada olduğumuz zaman ne oluyor? Biz e, düşebiliyoruz. Yani biz bu çocuk da düştü ikinci kattan e, ve orada aslında e, öldü bir anlamda. E, ama hamdolsun ki orada birileri vardı. Orada kimler vardı? Orada e, Paulus vardı. Orada imanlar vardı. Ve Paulus'un duasıyla, Paulus'un gayretiyle, tabii ki İsa Mesih'in aslında e, mucizesi, mucizesiydi bu. Ve bu kişi tekrar e, dirildi. Yani ona bir şey olmadı ve dirildi. Bu şunu gösteriyor. Bizler de e, hamdolsun ki e, bir topluluklarımız var. Belki herkesin burada bizi dinleyen, belki herkesin bir fiziksel her pazar gidebileceği belki topluluğu olmayabilir. Onu söylemek istiyorum. Belki de belki de vardır. Ama bir topluluğun bile, yani bizim burada bulunmamız bile birlikte e, dua etmemiz, birlikte vaazları dinlememiz ve paylaşmamız ne kadar önemli olduğunu bize gösteriyor. Çünkü bu birliğin aslında göstergesi ve aynı şekilde bizler de e, her her gün, sizler her gün ya da her hafta bu vaaz, bu paylaşımları yapıyorsunuz. Başka davet ediyorsunuz, kişileri davet ediyorsunuz, pastörleri davet ediyorsunuz ve bu da e, bizi dinleyenler ve biz farklı farklı yerlerde olsak dahi e, ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yani bu e, haftanın ilk günü ekmek bölmek için bir araya toplandığımızda diyor. Paulus imanlara bir konuşma yaptı. Yani bir e, paylaşımın ya da bir tapınmanın e, en önemli konulardan bir tanesi de paylaşımdır. Bir vaazdır. Yani biz sürekli ne yapmamız gerekiyor? Sürekli aslında vaazlar dinlememiz gerekiyor. Sürekli e, kutsal kitabı okuduğumuz gibi, dua ettiğimiz gibi sürekli bu paylaşımları dinlememiz e, gerçekten de çok önemli olduğunu bize gösteriyor. Ve e, dediğim gibi bu delikanlıyı uyku bastı ve ikinci kattan aşağı düştü. Ama sonra ne oluyor? Sonra aşağı inen Paulus delikanlının üzerine kapanıp onu kucaklıyor. E, telaşlanmayın, yaşıyor diyor ve sonra yukarı çıkıp ekmek böldü ve yemek yedi. Gün doğuncaya dek onlara uzun uzun konuştu. Sonra oradan ayrıldı. Yani burada bir, e, dikkatimi çeken bir şey daha oluyor. Yani Paulus e, bu olayı, bu olay gerçekleştiğinde, bu delikanlı aşağıya düştüğünde e, ne yapıyor? Aşağı iniyor, dua ediyor, telaşlanmayın, yaşıyor diyor. Ama o mucize gerçekleştikten sonra, o duadan sonra, ki bu duayı biz İlyas'ta da ve Elişa'da da görüyoruz. Hani o çocuklar öldüğü zaman e, onlar da aynı şekilde dua ediyorlar ve orada da bir diriliş oluyor. Ama Paulus burada aynı şekilde e, bu çocuk gerçekten iyileştikten sonra, yani dirildikten sonra aslında ne oluyor? Tekrar yukarı çıkıyor ve tekrar vaaz etmeye devam ediyor. Bu, bu benim biraz dikkatimi çekti. E, neden dikkatimi çekti? Çünkü e, Bizim yaşamımızın, bizim iman yaşamımızın en, en önemli konusu aslında Tanrı'nın sözüdür. Yani Paulus şöyle yaptı. Paulus tekrar yukarı çıktı ve vaaz etmeye başladı. Devam etti yani. Bu demek oluyor biz mucizelerle yaşıyoruz. Tabii ki Rab bize mucizeler veriyor. Yani imanımızın bir belirtisi de mucizeler. Ama bundan daha önemli bir şey daha var. Yani bu neden söylüyorum? Çünkü bazen biz çok fazla mucize, mucizelere takılıyoruz. İlla diyoruz ki mucize olsun hayatımızda. İlla diyoruz böyle olsun, şöyle olsun. Tamam, Rab her gün mucizeler yapıyor. Fakat bundan daha önemli, burada ne görüyoruz biz? Rabbin sözünün paylaşılmasını görüyoruz. Yani ne diyor? Yani mucizeler, mesela Lazar da dirildi değil mi? Lazar da, İsa Lazar'ı diriltti mezardan. Dört gün ölüydü. Lazar'ı diriltti. Bu da bir mucizeydi. Ama Lazar sonra ne oldu? Lazar iman etti tabii ki ama Lazar sonra bedensel olarak ölümden dirildikten sonra bedensel olarak yine öldü. Burada da aynı şekilde mesela Eftihos burada düştü, öldü aslında. E, mucizeyle tekrar dirildi. Ama ne devam etti? Rabbin sözü devam etti. Bu ne demek? Bu demek oluyor ki mucizeler her gün olur. Mucizeler her gün isteyelim mucizeler ama mucizeler tamam bir yere kadar. Ama Rabbin sözü devamlı kalıyor değil mi? Yani biz öldükten sonra Rabbin sözü devam ediyor. Demek ki biz daha çok mucizelere değil, çünkü bazı bazı imanlar çok mucizelere biz takılıyoruz. İlla mucize, mucize, mucize değil. Ama Rabbin sözü. Yani ben hayatımda mucize olsun ki veya olmasın ama olmasını demiyorum çünkü her gün mucize var aslında. Yani illa ben mucize şöyle, benim isteğim gibi bir mucize olsun, illa ölü dirilsin değil. Her gün, her gün bir mucize var. Demek ki ben, ben her gün Rabbin sözüne bağlı kaldığımda zaten bu mucizeler oluyor. Çünkü Rabbin sözü devam ediyor. Rabbin sözü asla son bulmuyor. Ot kurur ama Rabbin sözü kurumaz. Değil mi? Ayet şey var mezmurlarda. İşte bu e, bunu önemli olduğunu düşünüyorum ve buna dikkat etmemiz gerekiyor. E, ve bizim bütün toplantılarımızda, bizim bütün tapınmalarımızda ilahi olsun, dualar olsun ama Rabbin sözüne her zaman odaklanalım. Yani benim için en değerli şey gerçekten de mucizeden daha çok benim için Rabbin sözüdür. Çünkü ben mucizeden daha çok Rabbin sözünden zevk alıyorum. Çünkü ben Rabbin sözünü okuduğumda benim için zaten bir mucize. Çünkü geçmişte Rabbin yaptığı, geçmişte yaptığı bütün şeyler bugün de devam ediyor. Yani son bulmuyor. Bir şekilde Rab bizleri bereketliyor. Ve e, dediğim gibi Paulus da her gittiği yerde imanları teşvik etti. Yani her gittiği yerde sadece vaaz vermedi ama gittiği yerlerde tekrar geri döndü ve oralara baktı, orada, oradaki imanları tekrar teşvik etti. Yani bu e, bizim için önemli olması lazım. Biz, benim hayatımda da e, şöyle düşüne, düşünebiliriz. Ölmeye giden şeyler var mı? Yani burada bu Eftihos e, düştü, öldü. Ne oldu sonra? Paulus onu tekrar diriltti. O zaman şöyle düşünebilirim. Acaba benim hayatımda da ölmeye giden şeyler var mı? Ee, belki ilk sevgi olabilir, ilk iman sevgisi olabilir. Ya da e, Tanrı'nın sözünü okumakta acaba o kadar istekli değil miyim başlangıçtaki gibi? Ya da dua etmekte acaba o kadar istekli değil miyim ilk zamandaki gibi? Yani bu azalıyor mu biraz benim hayat, iman hayatımda bir düşüş var mı? Yaşam olarak söylüyorum. Ee, ve o zaman bunları düşünebiliriz. Ve e, bunlar nereden kaynaklandığını kendimize sorabiliriz. Mesela ben şimdi nereden kaynaklandığını bugün geç on dakika geç kalmamın nereden kaynaklandığını biliyorum. Çünkü o kadar yoruldum ki, o kadar bedenim yoruldum ki yani ama tahmin bile etmedim ki ben uyuyakalacağım. İlk defa hayatımda böyle bir şey oluyor. Gerçekten. Ama bu da aslında Tanrı ne gösterdi, bana ne göstermiş oldu? Ee, yani gerçekten de bu örnek gibi. Ee, bazen yoruluyoruz, bazen zor zamanlar yaşıyoruz. Belki ruhsal olarak, belki fiziksel olarak. İşte o zamanlarda ben ne yapmam gerekiyor? Ben tekrar e, Rab'be daha da bağlanmam için ya da Rabbin sözüne daha odaklanmam için ne yapmam gerekiyor? Yani zayıflıklarımızı da görelim ve e, ne yapıyor? Çünkü İblis, İblis bize uyku veriyor ki e, bizi ruhsal olarak zayıflatmak istiyor ki biz uyuyalım. İnanın gerçekten de belki yani birçok bunu pastörü söyler. E, insanlar en çok ne zaman uyuyorlar biliyor musun? Vaaz dinlerken. Vaaz dinlerken hep bize tatlı bir masal ya da birisi konuşurken, birisi konuşurken böyle var ya mışıl mışıl uyuyabilirsin. O kadar insana tatlı geliyor. Ama Rabbin sözü böyle olmasın bizim için. Yani Rabbin sözüne hep uyanık olalım. Rabbin sözüne hep gerçekçi olalım. Ve Rabbin sözü bizi Rab'de, kutsal ruhta bizi tutsun, bizi canlı tutsun diye, e, bize güç versin diye e, dua edelim. Ve pencereden fazla bakmayalım. Yani içeri bakalım, Rabbin sözüne bakalım. Dışarı baktığımızda dışarıda e, birçok problemler var. Yani dışarıda insanların problemleri var. Belki bizim problemlerimizi e, çözüm arıyoruz, dışarıda arıyoruz. Hayır, dışarıda aramayalım. E, ve Rabbin sözünü dinleyelim. Evet, Rabbin sözünü dinlediğimizde E, hayatımızda e, mucizeler olacaktır ve hayatımızda ölü olan şeyler de canlanacaktır. Ölmüş olan şeyler de dirilecektir. İşte bunları, bunlar için birbirimizi teşvik edelim. Bu yüzden de diyorum ki bu e, bir araya gelen imanlar o zaman. Bu Eftikos yalnız, yalnız birisi olsaydı ne olurdu? Kimse onu ayağa kaldırmazdı. Kimse ona ilgilenmezdi. Ama hamdolsun ki topluluğun içinde böyle zayıf insanlar da var. İşte o zayıf insanlarda biz ne yapmamız gerekiyor? Çevremizde olsun, bizim grup, bu gruplarda olsun, bildiğimiz, tanıdığımız onlarla ilgilenelim. Onlar için dua edelim. Onların tekrar dirilmesi için biz de elimizden geldiğince e, yapalım. Çünkü bazen soğumalar oluyor. İnsanlarda soğumalar oluyor. Neden? Onlar pencereden dışarı bakıyorlar. Pencereden dışarı baktıklarında dünyaya baktıkları için sıra kiliseden soğuyorlar ya da topluluklardan soğuyorlar ya da imanlı kardeşlerden soğuyorlar. Çünkü neye bakıyorlar? Dışarı bakıyorlar. Ama biz onlarla ilgilenelim. Paulus gibi. Biz onlarla ilgilenelim ve Rabbin sözünü onlara paylaşalım ve e, Rabbin sözü onları diriltsin. Onları uyandırsın. Ruhsal olarak da onları uyandırsın. İşte o yüzden kilise var. O yüzden topluluklar var. O, o yüzden de ekmek bölme var. Rabbin sofrası var. E, ve burada e, gördüğümüz gibi de Paulus bunu yaptı ve topluluk da onunla birlikte bu mucizeyi yaşadı ve e, diri bir kişi oldu. Yani Eftikos ölmedi. Bu neye, bu neyi de gösteriyor bize? Aynı İsa Mesih gibi. İsa Mesih de çarmıhta bizim günahlarımız için öldü. Ama o bilerek öldü. Gitti, bilerek gitti. Çarmıha gitti, öldü. Ve üçüncü günde ölümden dirildi. Yani bu ayetlerde yine biz şunu görüyoruz. Ölüm son değildir bizim için. Ölüm son değildir. Biz problemli, zayıf da olsak, bizim bedenlerimiz zayıf da olsa, biz zaman zaman dışarı da baksak e, bir dost var. O dost e, bizim için çarmıha gitti ve bizim için öldü. Ve bizim için dirildi. Ve biz de ona iman edenler, ona iman ediyorsak biz de onunla birlikte sonsuza kadar yaşayacağız. Ölsek de bedenlerimiz diri olacak. Evet kardeşler, biz buna dikkat edelim. Bedenler zayıf olabilir, belki hasta olabilir. Ama biz yine de nereye odaklanalım? Rabbin sözüne odaklanalım. Başka yere odaklanmamız gerekmiyor. Çünkü başka yere baktığımızda bizi uyku basacak ve Uykudan sonra ölüm gelecek. Ama İsa'ya baktığımızda, çarmıha baktığımızda e, bize diriliş olacak ve sonsuza kadar yaşayacağız. Hepinize esenlik olsun e, diyorum ve Rab hepinizi bereketlesin. Bugün bunları paylaşmak istedim ve kendim de yaşadım bunu. Hamdolsun ki Rab'be teşekkür ediyorum. Amin.
Evet, e, Atilla Pastör gerçekten de öyle oldu. Birebir yaşadın ve yaşadığını anlatmak daha da güzel oldu. Hamdolsun Rabbim çok bereketlisin.
Evet. Amin.
Ben sizin için kısa dua edeceğim paylaştıklarınız için.
Tabii.
Ondan sonra kapatacağız.
Tamam.
Ya Rabbi İsa'm, teşekkür ediyorum. Atilla Pastör aramıza katıldı ve senin sözlerinden bize paylaştı. Ya Rab, bu sözleri gerçekten hayatımızda uygulayabilmek için her zaman ayık ve uyanık olalım Ya Rab. Gerçekten sen, sen e, diyorsun ki düşmanınız iblis kükreyen aslan gibi dolaşıyor. Bizler gerçekten senin sözünü e, hayatımıza uygulamak için her zaman senin ruhundan güç bulalım ve ayık ve uyanık olalım. Evet, dünya bizi gerçekten yoruyor ama sen ruhunu bize verdin ki biz zayıflıklarımızda sen bizim gücümüz olasın diye Ya Rab. Şimdi bütün kardeşlerim ben ve Atilla Pastör'ü de senin huzuruna getiriyorum. Her birimizi güçlendir, zayıflıklarımızı ve yorgunluklarımızı al diye dua ediyorum. Atilla Pastör'ü, ailesini, sevdiklerini, kan bağlarını ve bütün kilisesindeki kardeşlerini de, kardeşlerimizi de sen bereketle diye dua ediyorum. İsa Mesih'in yüce ve görkemli adıyla. Amin, amin ve amin.
Amin. Amin. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim sevgili Atilla Pastör. Şimdi kardeşlerimizle de vedalaşıyoruz. Kardeşlerim tekrar görüşünceye kadar Rab'de kalın, Rab'le kalın, esen kalın.
Esenlikle.